Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala hayri halkillah. Ve bina'u ef'ale, ef'ale babının binası minhu ra'a fiilinden muhalifun zıttır li ahavatihi kardeşlerine, diğer mehmuzu ayn olan kardeşlerine. Eyden nasıl ki ra'a fiili muhalifti, yani çekiminde farklılık oluyordu. Hemzen harekesi makabine veriliyordu. Hemze hazfediliyordu. Ef'ale fiilinden de sen öyle bir ra'a fiili yapsan gene aynen bir değişiklik göreceksin. Bir değişiklik olacak. Fetekulu sen diyorsun. Era. Era nasıldır? Er, e, ye. Yürü aslı yür, i, yu. İraen aslı ir, a, yendir. İrayen. İraeten aslı üstündedir. İrayeten ise aslı üstündedir. Yani bu ya zaten amel fiildir. Fakat bu yayı hemzeye kalp etmen durumunda iraeten olur. Yani iraetendeki aslı nedir? Aslında bu hemze demek yadan gelmedir. Çünkü eliften sonra gelen vav yalar hemzeye kalp edilir. Bai'un mesela qailünde olduğu gibi. Fehuve ismu fail, yani ef'ale babında ismu fail nasıldır? Murin. Murin aslındadır. Mur'iyun. Mür'iyun. Müriyani aslıdır. Mür'iyani. Murune aslı mür'iyune. Müriyetün aslı mür'iyetün. Müriyetani aslı mür'iyetani. Müriyatun aslı mür'iyatındır. Bu ismu fail. Ve zake ismu mef'ul ise muran şeklinde gelir. Muran aslı nedir? Mur'eyun. Mur'eyun mukramun. Burada gene hemze harekesini makabine veriyoruz. Hemze hazfediyoruz. Murayun oluyor. Yayı elfe kalbiriyoruz. Muran elfi hazfediyoruz. Muran oluyor. Murayani aslı mur'eyani. Muravne aslı mur'eyune. İsmi fail o zaman mur'iyune. Burada murune mesela ismi fail nasıldır? Bu insanın ismi faildir murune. Nasıl kökünü mesela bulacak olursak mur'iyune olur. Ama bu da muravne mur'eyune şeklindedir. Zaten bu tür fiillerde, nakıs olan fiillerde ismi fail, ismi mef'ul son aynı fiilin fethali olup veya dameli olmasıyla insan fark edebiliyor. Mesela muravne ismi mef'ul, murune ismi fail. Muratun aslı mur'etun, mur'eyetun. Ondan adı mur'eyetun. Muratani aslı mur'eyetani.
Mureyatun aslı mureyatundur ism mef'ul. Ve tekulu fil emri, emirde dersin eri. Çünkü eri nereden getiriyoruz? Türi'den getiriyoruz. Türi. Onda aslı da er iyudur yani en kök aslı tü er iyu. Ama era yuri şeklinde en son yani yakın aslı diyoruz buna. Yakın aslı türidir. Uzak aslı tür iyudur. Yani tür iyu'dan da yapsan, türideden yapsa aslı eri oluyor. Türiden tabii ki bu ifal babı olduğu için mesela türidir fakat onu tü eriye götürüyorsun. Çünkü aslı merfut vardı iki ifal babında. Emir yapınca onu aslı merfut yani terk edilmiş asla irca ediyorduk. Ondan sonra emri hazır getiriyorduk. Ondan dolayı türi tü eriden getiriyoruz. Tü eri tey kaldırdın, hemze devam ettin. Sonunda lamül fiili hasfettin. Ne oldu? Eri oldu. Eri müfred müzekker muhatap. Eriya aslı eriya. Eriya. Tabi bu da eri aslı er idir. Er idir. Hemze hasf olmuş. Eri aslı er idir. Er i. Eriya, eriya, erine, erinedir. Ve bir tekit, nun tekitle sen ne dersin? Eriyenne. Eriyenne aslı er iyennedir. Eryani, er iyani. Erunne, er iyunnedir aslı. Erinne, er iyinnedir. Eryani, er iyannedir aslı. Erinani, er inanidir. Aynen eksimnani'de olduğu gibi. Ve tekulu fin nehyi, nehide dersin la türi. Türi, la tür nasıl? La tür, la tür iyidir. La tür iyidir. Tabii ki hemzeyi hasfetmişiz. Ondan sonra la nahiye geldiği için aynen lem gibi, lama emir gibi, şey lem gibi, lama gibi la nahiye de lam emir de nasıl cezme yapıyor? La nahiye de cezme yapıyor. La da cezme yaptı. Sondaki lam fiil düştü. La türi oldu. La türiya aslı la türiyadır. La turune aslı la türiyunedir. Cezme ile hem nun düşmüş hem de zaten hemzenin bahsettiğimiz şekilde harekesinin makabına verilmek suretiyle hem hemzenin hasfi söz konusudur. La türi aslı la türidir. La türiya aslı la türiyadır. La türine aslı la türinedir. Ve bir tekidi nehi hazırda, nehide tekid nununla beraber ne dersin? La türiyenne, la türiyanni, la turunne, la turinne, la turiyanni, la turinani. Aslına göre yapsak la turiyenne, la turiyanni, la turiyunne, la turiyinne, la turiyanni, la turinani diyeceğiz. Ve tekulu sen dersin fi İftial yani fiftial, iftial babında minel mehmuzul fa'i. Artık bu da farklı bir konuya geçti. Mehmuzul fa olup iftial babından fiillerin çekiminde ne dersin? İthal edersin. İthale ne gibi? Ke ihtale. İthal aslı i'teleye, içtema'de olduğu gibi. Tabi burada yayı elfe kalbettik. İthale oldu. Hemzeyi de makabli meksur olduğu için, hemze de makabli meksur olduğu için ya kalbettik. İthale oldu. İthale aslı İthale onda aslı İteleye. Ne gibi? İthale ki ihtale. İhtalede olduğu gibi. Ve itale tabii ki bu mehmuzul fa'dir. Mehmuzul fa mu'tel ayn. Ve itala dersin. Aslı itala da mehmuzul fa nakıs. Düne gibidir ki ihtalada sade nakıs gibidir. İtala nasıl nedir? İteleye, İteleye, içtema'ya, içtema'a, aynen içtema'a gibi. Burada da hemzeyi ne yapıyorsun? Makabli meksur olduğu için ya kalbi diyorsun. Ne oluyor? İtela iken itela oluyor. Böylelikle mehmuz konusu bitmiş oldu. Fakat bunların asıllarını da yapmak gerekir ki anlaşılır olsun. Bir iki tane örnek verelim. Gerisini inşallah Teala sizler yapabilirsiniz. Mesela mazide aslı neydi demiştik? R, E, Y. R, E, Y. Aynen ekreme gibi. R, E, Y. Hemzenin harekesini ra'ya verdik. Hemzeyi hasfedeceğiz ya ondan dolayı. Ne oldu? Ere, Y oldu. Ere, Y oldu. Hemze ala gayri kıyas hasfettik. Ere'ye oldu. E, R, Y oldu. Ere'ye. Ya müteharrik makal meftu yaydı elfe kalbettik ne oldu? Era oldu. Era. Zaten fetekulu dedi era. Era'nın aslı nedir? Er, e'yedir. İşte bu ifal babında da ra fiili böyle değişikliğe uğruyor. Bir de muzari'in örneğini verelim size. Yür, yür, iyu. Yür, iyu. Hemzen harekesini esresini raya vereceğiz. Ne olur? Yürü iyu oldu.
Yuri yu oldu. Hemzeyi hazfettik. Bu hemzeyi ala gayril kıyas. Ne oldu? Yuri oldu. Yü, ri, yu oldu. Yan üstünde dama ağır geldi. Damayı da kaldırdık. Ne oldu? Yürü oldu. Tabi Türkçe değil, Arapça yürü. Yürü. Bu müfred müzekker gayb şimdi. Yürü. Yürü yani yurune. Türü türü yani yürine. Türü türü yani turune. Turine tür yani türine. Uri nuri şeklinde okuyacağız. Bir de ismi failde bir örnek verelim. Mesela murun aslı nedir? Mür'iyündür. Mür iyün. Mür'iyün. Mukrimun. Burada nasıl yapacağız? Hemzenin harekesini raya vereceğiz. Ne olacak? Muri. Tabi bu ismi fail olduğu için tenvin de olacak. Mur'iyün. Ne oldu? Mur'iyün oldu. Muri'yün oldu. Hemzenin harekesini hasfettik. Ne oldu? Muriyun oldu. Musiyun oldu. Muriyun oldu. Yanın üstünde de damme ağır geldi. Dammeyi kaldırdık. Ne oldu? Murin oldu. Murin oldu. İltikay sakine lazım geldi. Ne arasında? Tenvinle arasında yayı hasfettik. Ne oldu? Murin oldu. Murin. Murin, muri yani murune. Muriyetun, muriyetani, muriyatun şeklinde okuyacağız. <clears throat> Yani eğer aslını yapmamı istediğiniz bir şey varsa mesajdan inşallah Teala söylersiniz, yaparız. Ama hepsi de birbirine benzerdir yani. Mantık nedir ki? Hemzenin harekesini bir önceki harfe veriyorsun. Hemzeyi hasfediyorsun. Tabi artık nakısa nakıs muamelesi yaparak sondaki harfin hasfedilmesi için orada da gereken işlemi yapıyorsun. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin emin.